Serbest Vuruş YouTube kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerle birlikteyiz. Herkese sağlık ve mutluluk dolu bir akşam diliyorum. Trabzonspor'da yaşanan gelişmeleri sizlere aktarmaya çalışacağız. Biliyorum her video sizin için bir umut. Sizin için acaba bir transfer bitti mi gibi. İnanın biten transferler varsa onları bulup sizlere aktarabilmek adına yoğun bir çaba sarf ediyoruz. İnşallah o transferin açıklayacağı videolarda gelir ama biz burada tabii Trabzonspor ne yapıyor? Kimlerle görüşüyor? İbre ne taraftan yana? Olmayan transferlerde sorun nedir? E, olumluya dönen transferlerde son dakika gelişmeleri nedir? Bunları sizlere detaylı bir şekilde aktarabilmek adına zaten bu videoları çekiyoruz arkadaşlar. Şimdi birazdan hem stoperde hem de kenar forvette, ki kenar forvette çok sıcak bir gelişme var. Ya bitirilmeye doğru gidiliyor ama olur olmaz. Henüz bitmiş değil, onu söyleyeyim sizlere. Birazdan o detayları da sizlere aktaracağım ama bugün e, enteresan bir şekilde Lyon Başkanı'nın bir açıklaması var. Biraz sert bir üslup, biraz sinkaflı kelimeler de var. Biraz böyle e, ayarını kaçırmış diyebiliriz. Şöyle bir açıklama yapıyor. İşte Türkiye'de diyor bazı kulüpler diyor bizim diyor hani bu ekonomik anlamdaki sıkıntımızı şey bilerek, hani biz sanki güçsüz durumdaymışız gibi bilerek bize diyor çok komik diyor. En iyi oyuncularımıza çok komik teklifler yapıyorlar. E, o kulüplere S nokta nokta gidin gibi bir açıklama yapmış. E, birçok yerde var arkadaşlar. Şimdi bir kulüp başkanına yakışacak bir açıklama değil arkadaşlar. Neden değil? E, sonuçta oyuncu senin. Bir teklif olur. Arz talep meselesi. Bir teklif olur. Dersin ki arkadaşım bu teklif çok komik ya da bu teklif çok az. Biz bundan sonraki gelecek olan hiçbir teklifine yanıt vermeyeceğim. Biz bu takıma, neyse takımın adı, vermeyeceğiz gibi bir söylemde bulunabilirsin. Ama dediğim gibi ağır ithamlarda biraz da ayarını, topuzun ayarını biraz da kaçırarak bu tür açıklamalar yapmak kulüp başkanına yakışacak ifadeler değil. Şimdi bu açıklamayı kimin için yaptı? Türk kulüpleri diyor Galatasaray'ın ilgisi var, bizim var. Muhtemelen bizi de ilgilendiren boyutu vardır Galatasaray'da. Hani Lyon'da ekonomik sıkıntılar var ya, hani bir gemi batıyor, o gemiden ne kaçırırsak ucuz ucuz kârdır mantığıyla bakılıyor gibi bir algı yaratılmaya çalışılmış orada açıklaması içerisinde. Biz Tolisso'ya talip olduk. Artı Anderlecht'e giden Adreson'a talip olduk. Galatasaray'ın da işte santrafor oyuncusuna ilgisi var. Onlarla da görüşülüyor. Bizi mi kastetti, iki kulübü mü kastetti, Galatasaray'ı mı kastetti bilmiyorum ama ucu bize de dokunmuştur bu sert açıklamanın diye tahmin ediyorum ama dediğim gibi yani bir kulüp başkanının ağzından çıkabilecek ifadeler değil arkadaşlar. Yani o tarz ifadeler değil. Ee, üslubu bozmamakta e, fayda var diye düşünüyorum arkadaşlar. Lyon cephesinde biz biliyorsunuz iki tane oyuncu istedik. Tolisso el yaktı.
Oyuncuyu satacağız diyen sensin. Yani kulüp başkanı olarak e, maliyetli oyuncuları satacağız diyen sensin. E, dört milyon beş milyon dağıttın dağıttın, bugün can çekişiyorsun. E, açık söyleyeyim, e, Lyon'dan biz biraz bu saatten sonra eğer bize bakış açıları böyleyse, Türk takımları bilmiyorum biz miyiz Galatasaray'ımız ama bence biraz bizi kastettiler biraz. Belki Galatasaray'la ikimizi kastettiler, onu bilmiyorum. İki takımı da kastetmiş olabilirler. Biraz zor oyuncu alınır diye tahmin ediyorum ama dediğim gibi kulüp başkanı bu tür açıklamalar yapmamalı. Şimdi arkadaşlar gelelim transferdeki diğer detaylara. E, Trabzonspor'da dediğim gibi iki tane transfer. Özellikle stoper ve kenar forvet için yoğun bir çaba sarf ediliyor. Ama inanın hani kolay mı derseniz değil arkadaşlar. Neden kolay değil? Biz şimdi perde arkasındaki çok bir şeyi, bütün detayları bilmiyoruz ama bildiğimiz kadarıyla mesela benim çok anlam veremediğim bir konu var. Tamam, Şenol Güneş farz edelim Adrelson'u birinci sıraya yazdı. Bana bu atletik oyuncuyu alın dedi ki ben her zaman söyledim, öyle ahım şahım da bir oyuncu değil. Olsa gider Brezilya ülkesinde oynar, olmadı. Döndü Lyon, yok. Yani iyi bir oyuncu olsaydı en azından bir sürekliliği olurdu. Ben açık söylüyorum, Şenol Güneş üzüldü mü bilmiyorum ama ben çok üzülmedim arkadaşlar. Yani Adrelson Anderlecht'e gitmiş, çok problem değil gibi düşünüyorum ben. Ama benim anlam veremediğim şu, Krasnodar'daki Tormena transferine Trabzonspor oyuncuya teklif çıkıyor. Arada bir beş yüz bin euroluk fark var. Biz ondan sonra belki on beş tane stoper yazdık. Birazdan daha önce size duyurduğum önemli bir isim vardı. Yine Şenol Güneş'in özellikle istediği oyunculardan biri. Onun maliyeti de belli oldu. Onun detaylarını da birazdan aktaracağım size. Ee, yani acaba diyorum Tormena'dan tamamen vaz mı geçtik? Yani hoca demişti ki ya bu bize yaramaz. Çünkü daha çok esamesi okunmuyor. Ya da araya bir takım kulüpler girmiştir. Birkaç tane kulüp daha olunca o biz üç buçuğa bitireceğimiz transfer belki beş altı milyon euro seviyelerine çıktı. O yüzden biraz geri yaslanmış da olabiliriz. Yani mantıken bakıyoruz üç buçuk. Hepiniz öyle diyorsunuz ya, al şeyi Tormena'yı kapat gitsin. Yani en azından stoperi kapat. E ama fakat orada ne olup bittiğini çok net bilmiyoruz, bilemiyoruz arkadaşlar ama arka taraflarda tabii ki bir kıpırdanma var, bir pazarlık var. E, açık söylüyorum ben, yani inanılmaz derecede bir mesai var. Ha tabii ki siz sonuç bekliyorsunuz. Ben de sonuç bekliyorum. İki aydır biz ne yapmışız? Kimlerle ilgilenmişiz? E, kimlerle görüşmüşüz? Niye takıldı? Oyuncular niye Türkiye'yi temsil e, şey yapmıyor? E, biraz önce Lyon'un başkanının bizi mi kastetti onu bilmiyorum ama direkt Türk takımlarıyla alakalı bu tür açıklamaları yapması da çok e, nahoş bir durum yani. Ama bu konuyla ilgili olarak şunu söyleyeyim ben. Stoper'de elde çok imkan var. Acaba diyorum çok imkan olduğu için biraz kararsız mı kalıyoruz seçmek noktasında? Onu da çok anlamış değilim ama Tormena konusunda dediğim gibi bitmeye en yakın transfer gibi görünüyordu Adrelson'dan. İbre ona döndü. O olmadı. Bilmiyorum Tormena'ya döner mi tekrar İbre ama başka isimler yine konuşulmaya devam ediyor. Şimdi arkadaşlar sizlere iki üç gün önce bir stoper isimden bahsetmiştik. Ee, Abdülmümin, Ganalı oyuncu. Gana asıllı Nijeryalı sanıyorum. Gana milli takımında da iki kez e, forma giymiş bir isim. E, Rayo Vallecano takımının formasını giyiyor. La Liga'da, İspanya'da mücadele eden bir oyuncu. Fakat istenen rakam İspanya temsilcisi tarafından oyuncuya biz biliyorsunuz ilgi duyduk, görüştük. Bugün itibariyle İspanya'dan oyuncu için istenen rakamı öğrendim arkadaşlar. İspanya'dan muhabir arkadaşlardan aldığım bilgi yedi milyon euro. Üzüldüğüm nokta şu, araştırmalarımda Trabzonspor oyuncuyla daha önce de bir temas kurmuş. Ya bu sezon başı yaz döneminde ya bir önceki dönemde bedavaya yakın, yani bonservisi bu kadar yokmuş ama ne olduysa Trabzonspor oyuncuyu almamış. Şimdi aradan belli bir dönem geçiyor. Biraz grafik yükseliyor. Dün belki bedavaya almadığın oyuncuyu için bugün istenen rakam yedi milyon euro. Bana göre çok büyük bir e, para olduğunu sizlere söyleyelim arkadaşlar. Stoper'de dediğim gibi Danimarkalı oyuncu var. Brøndby'de oynayan e, Frederik Alves var. bir doksan beş boyunda. E, diğer isim biraz önce söylediğim gibi Abdülmümin, olma olasılığı yok. yedi milyon euro Trabzonspor çıkamaz. Tormena'ya tekrar İbre döner mi? Onu bilmiyorum ama bunların dışında hala Trabzonspor'un takip ettiği, teklif çıkmaya hazırlandığı isimler de var. Ee, çok olduğu için mi karar veremiyoruz bilmiyorum ama stoperde aslında çok iyi, bitmeye yakın transferler gibi gördüğümüz isimlerde arkada neler yaşanıyor, e, ne sıkıntılar var onları çok net bilmediğimiz için arkadaşlar bir yerde tıkanmalar yaşanıyor haliyle. Stoperde geldiğimiz nokta bu. Ee, yani listemizde olan istediğimiz oyunculardan bir tanesi için yedi milyon euroluk teklif, e, yedi milyon euroluk istek olması bizi bu transferin de e, geri çekti. O isim de artık Abdülmümin de Trabzonspor'un gündeminden çıkar diye tahmin ediyorum. Ha, geri dönüş olur mu, bir indirim olur mu onu bilmiyorum ama şu an istenen rakam oldukça yüksek bir rakam olduğunu sizlere söyleyelim. Şimdi burada arkadaşlar gelelim kenar forvet transferine. Yani İbre tamamen Zubkov'a döndü ve Ukraynalı golcü için Trabzonspor biraz kesenin ağzını açtı. dört buçuk milyon euroluk bir teklif yaptık. Biraz onların Ukrayna'nın temsilcisinin dikkatini çekti. Ama beş altı milyon seviyelerinde M L S Ligi'nden teklifler olduğu Ukrayna basını tarafından yazıldı. Ne kadar doğru bilmiyoruz. Ama bu tekliften sonra Trabzonspor bir son bir teklif daha ya da bir teklif daha her an çıkabilir. Bu bilgiyi de sizlerle paylaşalım. Şimdi transferde bazen arkadaşlar ayarlama yaparken elinizde bir bütçe vardır. Örnek veriyorum, on milyon euro var benim. dört tane diyelim transfer yapacağım.
Şimdi bazen maliyeti yüksek olan oyuncuları almak adına bazı transferlerde birinci sıra değil ikinci sıradaki oyuncu tercih edersiniz. İkinci sırada şöyle olur. Maliyeti düşük, bonservisi elinde ya da sezon sonu itibariyle sözleşmesi bitecek olan oyuncularda örnek veriyorum. İşte sol bek için üç milyon euro isteniyor Onyemachu için. Acaba işte örnek veriyorum Atletico Madrid'in ee, sol beki Mandava konusunda Savic devreye sokulur, oyuncu ikna olur da uygun şartlarda gelirse bonservis ödemeden, çünkü sezon sonu sözleşmesi bittiği için söylüyorum. Sol beke yatırılacak para bir nebze olsun kenar forvet için ilave olup o transfer bitirilmeye çalışılır. İşte bu ince hesaplar perde arkasında çok sık yapılır arkadaşlar. Zubkov konusunda şunu söyleyeyim. Hani Şenol Güneş ısrarla alınmasını istiyor. Santos konusunda e, biraz önce e, Lyon Kulüp Başkanı'nın açıklamalarını sizlere aktardım. Bir başkana yakışmayacak açıklamalardı. E, bizim açık söyleyeyim e, biraz şeyden de e, Botafogo'dan da oyuncu almak zor. Bizi kastettiyse şayet niye zor? Çünkü Lyon kulübünün başkanının aynı zamanda Botafogo kulübünde de hissesi var arkadaşlar. O yüzden dikkat ederseniz dört beş gündür çok Santos haberleri yok. Bizimle ilgili yok. Ha bugün vardı mesela. İşte Brezilya takımları rakamı çok buldu. altı milyon dolar istenince bazıları bu transferden vazgeçti, geri yaslandı gibi bir takım söylemler, bir takım açıklamalar var. Ee, özellikle Brezilya basınında ama ben e, anladığım kadarıyla biraz kesenin ağzı, belki en yüksek rakamı e, kenar forvete Trabzonspor aktaracak gibi bir görüntü var. Haliyle de sol bekte bakalım bu bahsettiğimiz isimler arasında Onyemachu için peşinatın biraz fazla istendiği vurgusu yapılıyor. Boavista Kulübü tarafından Ghislain Konan evet boşta, bonservissiz fil dişili oyuncu ama Eylül ayından beri boşta, Haziran'dan beri top oynamamış. Top demeyelim, e, maç yapmamış bir oyuncu. Bireysel olarak antrenmanlarını sürdüren bir isim. Belki bugün yarın o da bir başka takımla anlaşabilir. Çünkü bonservisi elinde olunca bazı takımların dikkatini çekebilir arkadaşlar. E, kenar forvet konusunda da dediğim gibi Trabzonspor tüm hatlarıyla beraber Zubkov transferini bitirebilmek adına e, yoğun bir çaba sarf ediyor ve orada Ukraynalı oyuncunun transferini bitirebilmek adına Shakhtar Donetsk kulübüne bir teklif daha çıkabilir. Biraz oraya e, ciddi anlamda bir baskı yaptığını Trabzonspor kulübünün e, sizlere söylemiş olalım arkadaşlar. Bunun dışında tabii yarın itibariyle aslında bugün olur, olur diye düşünüyorduk. Çünkü aldığımız bilgi o yöndeydi. E, Enis Bardi ile ilgili bir ayrılık bekliyoruz. Muhtemelen o ayrılık yarın ya da öbür gün birkaç gün içerisinde olabilir diye tahmin ediyorum. Yine Umut Bozok, yine Barisic, e, Draguş, Cenova konusu. Cenova'dan haber bekleniyor. bir milyon euro kiralama bedeli istedik. Henüz cevap gelmiş değil onlardan. Belki vazgeçerler, belki kabul ederler, belki opsiyon koyarlar. Kiralama bedeli biraz daha aşağıya doğru düşebilir diye tahmin ediyorum.
Bir ayrılık, e, birkaç ayrılık Trabzonspor'da olmalı. Çünkü şu anda sadece bir kontenjan boş. Orsic gitti, onun yerine açılan bir kontenjan boş. Haliyle de oraya yeni isimlerin alınması gerekiyor. E, bakalım bu Trabzonspor'un e, istek ve arzusu Ukraynalı forvet oyuncusunu bitirmeye yetebilecek mi? Çünkü orayı çok inanılmaz bir baskı uyguluyor Trabzonspor. E, aldığım bilgi, yani bitirmeye çalışılıyor. Bir fiyat daha yükseltip e, Shakhtar Donetsk'in e, direncini, inadını biraz kıracak bir teklifle bu iş bitebilir şeklinde yorumlar da yapılıyor. Ama bir bakmışsınız yarın bir başka isim de gündeme gelebilir. E, transfer dediğim gibi o kadar çok farklı, o kadar çok yönlü yapılıyor ki arkadaşlar. E, bazen bitti dediğiniz oyuncu olmuyor. Bazen ya bu imkansız diyorsunuz. on dakika sonra bir bakmışsın adam geliyor imza atmaya. Bunlar e, transfer döneminde yaşadıklarımız daha bugün başladı. E, on bir Şubat'a kadar Trabzonspor en az e, üç, en fazla beş altı transferi en azından yapıp e, ikinci yarıda en azından, çünkü bakın bir maç kazanıyorsunuz, dört basamak birden yukarı çıkıyorsunuz. Bu çok önemli. Hani bugün e, bazı taraftarlarımız ya bu takım küme düşecek, küme düşüyor dediğinizde ben bu takım asla küme düşmez demiştim arkadaşlar. Bir şekilde toparlayacağız demiştim. E, ve geldiğimiz noktada bu transferlerin katılımıyla beraber de belki ikinci yarıda Trabzonspor'un toplayacağı puanlarla, açık söyleyeyim yani bugün onuncu sıradaysa beşinci olup Avrupa kupalarına bile gitme hakkı elde edebilir. Bir konferans ligi olabilir. Ama dediğim gibi bir kenetlenme, bu Antalya ve Alanya maçlarındaki performansın biraz daha üzerine katıp aynı seviyede devam edilmesi gerekiyor. Aynı iştah, aynı motiveyle birlikte diyelim. Evet, şimdilik aktarabileceklerimiz bu kadar. İnşallah yarın yeni güne güzel haberlerle uyanırız diyelim. Bir sonraki videoda tekrar birlikte olabilmek dileğiyle. Hoşça kalın.